Selamlar arkadaşlar. Bugün Gatotkaca oynayacağım. Karşımda Badang var. Paladin. Hadi bakalım. Neler yapabileceğiz? Muamma. Cesaret botları değil de dayanıklı botlar yapmayı düşünüyorum. Hani kitle kontrole ekstra maruz kalmama amacıyla. Bakalım. Karşımızda bir de Badang var. Öyle bir sıkıntı var. İlk item e, Ayaz yapmayı düşünüyorum. Çünkü kale ağları da var. Yakın tut bakayım şunu. Sorun yok. Bir şeyler yapıp deneyecektir o.
Önce emek, sonra yemek.
Bir bakalım. Tamam, vurur o. Yapar o bir şeyler. Şunu ben alayım. Şunu da ben alayım. Teşekkür ederim. Bizimkileri bayağı bir darlıyorlar. Ben bir yardıma gideyim.
Efsaneler ölmez.
Demek öldüğüm zaman atacağım herhalde. Al, alırsın oğlum. Bir şey diyeceğim. Niye lag var?
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Anlamadım ama bir lag durumu vardı yani. Aa, buna bozuyormuş bak. Hmm. Ben diyeyim iyi oldu. Ve erken oyundaki baskı bana aynen öyle.
Demir gibi kas, gibi kemik.
Direkt Ayaz'ı bitirmem gerektiğini resmen bağırıyor var ya bana. Tamam. İyi pazara yolladık. Gel gel iki ekmek al kardeşim. <laughs> Bende kalması da ayrı bir ironi. Şundan ver bana, hani malum Badang'la temel saldırıyla çalışıyor. Biraz da iş yapar. Yiyelim, hayatımıza devam edelim. Bana odaklanın minyon kardeşlerim. Tamam. Base atıp direkt şeye geçeceğim. Ee, yukarıya bir selam vereceğim.
Biz değişik türler arasındaki birliğiz.
Doldur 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 doldur. Ya da ben bir şu turu da alayım. Sonra zaten kaplumbağa var. Kaplumbağa fight'ına gireceğiz. Ama şu anki gidişat bizimkilerin aşırı derecede fight'a meyilli olduğunu gösteriyor. Alırız burayı bu arada. Bak gitti böceği nereye attın? Sen rahatsız mısın ya? Ne? Vur şuna da vur. Gel şuna da vur. Vur şuna. Ben o çocuk gel. Oğlum siz harbi misiniz ya? Kanki neden böceğini oraya atar ki bir insan? Ya önünde iki tane yem var. Hani neden buraya giriyorsun kule altına? Boş. Vallahi boşu boşuna işler ya. Aman.
Takım arkadaşın katledildi.
Efsaneler ölmez.
Bir hoş ya sen de aman. Bir yüz verdik. At atamadı lan. Ama bir şey değil mi? Bu çocuklar. Milyonlar gider. Base atmam lazım. Canım yok. Bana canı yok farkındayım ama o çocuk bir işler tutar gibi duruyor.
Çelik gibi kemik.
Aslında duruyor. İyi yetenek de attı biliyor musun aslında? Güzel. Base atıyor çocuk. Aşırı güzel oldu bu. Buraya direkt önden iterim ben. Yetişemezdi. Tamam, ben aldım alacağımı. Lan bayağı da bir gold toplarım, toparlarım. Vur vur vur. <laughs> Tamam, ne yaptığını kendi de bilmiyor muhtemelen. Yahu yanlış yeteneği bastım yahu falan yapıyordu şu an. Bana ne veriyor bu? Çocuk adam bana bundan vereceksin. Boşuna uğraşma ben lütfen.
Önce emek, sonra yemek.
Yani yeteri kadar duvarının yetişebileceği aralıktan kurtuldum.
Düşman katledildi.
Bas bakalım şunu. Ayaz'ın bittiği an aşırı rahatlarım. Şu anda rahat değilim tabii ki. Yukarıdaki fight'ı gördüm. Yukarı, yukarı gidebilir miyim?
Katledildi.
Bizim çocuk aldı zaten. Ama Fanny ona arıza çıkarır.
Düşman seri katile bağladı.
Alırız bunu ha. <laughs> Güzel oldu. Temel saldırıyla vura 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 kafasına vura vura aldım hocam.
Düşman kana doymuyor.
Badan kardeş. Badan kardeş. Senin şeyi yedim ben kardeşim ya. Senin ormancı var ya. Ne ormancısı kardeşim? Yok öyle bir artık. Falan böyle. Yenilenmemi bozmadı. Güzel bu.
Biz değişik türler arasında bir numaralı birliğiz.
Vurabilirsin. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ee, kıyamet kanatlarıyla devam edeceğim. Hasar azaltma önemli şu anda. Çünkü ondan hasar azaltma bayağı bir önemli olacaktır benim için.
Arkadaşın katledildi.
Tamam. Refleksim biraz geç olabilir ama iyi oldu.
Geri çekil.
Kardeşim bir item unuttun sanki ya.
Efsaneler ölmez.
Ayaz aşırı iş yapıyor da. Çıkmam lazım. Kule altı zorlar mı bana acaba ya? Zannetmiyorum ama. Bende kalsın ama ya. Of neyse sağlık olsun. Çıkalım. Bir şey değil mi aslında? Bir çocuk yaparken gördüm de ben de şey mi yapsam acaba? Gök gürültü kemeri mi yapsam? Dönmek için geç de değil üstelik. Bunlar bir dursun. Bunlarla hiç uğraşmayacağım. Gayet rahat bir şekilde aldı bizim çocuk. Tamam. Tamam. Daha ne ister bir insan ya? Daha ne isteriz be, be kardeşim? Konuşamadım. Lafı boğazıma dizdiniz beyler.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen de hoşt ya. Of.
Toplan.
On telolet on.
Tam beyinsizlerin fight'ı dönüyor burada var ya. Harbiciyim bak bak kimin ne yaptığı belli değil. Bak bak kimin ne yaptığı belli değil. Ya hoş Allah'ım ya Rabbim ya.
Efsaneler ölmez.
Sarımın biraz da oturması gerekiyor. Üstelik o çocuk tank kasıyor bir de. Canavar avcısı yaptığı gibi zaten canımı okumaya başlar o çocuk. İster mi orayı? İster. İstiyor bu arada. Kaç sefer öne atladım. Hani geri kaçamasın diye ama Zesk değerlendiremedi bunu. Nedense değerlendiremedi çocuk. Yok ya. Ben hani geri kaçar falan tam ortaya atmayayım dedim. Adam değerlendiremedi hocam.
Önce emek, sonra yemek.
Tamamdır. Gel bakalım bana bundan ver. Yengeç istiyorum ben. <laughs> Güzel. Bir de bende kaldı. Minyonumu al ilk başta. İlk başta minyon. Minyon her şeyden önce gelir kardeşim.
Bir kule yıktı.
Ya bu işte buna buna beyinsizlerin savaşı deniyor. Bak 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 bak. Tipe bak. Kimin ne yaptığı belli değil.
Gibi kemik.
Sen de fazla bir ömrün kalmadı kardeşim. Bunu alalım mı ister misin? Gayet temiz aldı. Bu kadardı ya. Niye gelmiyorsun? Dur dur. İlk, ilk, ilk buraya gel. İlk gel, yardım edeceğim sana. Kuleme gel. Ne tamam, adam Lord bile istemiyormuş. Çok ayıp ya mesela. Ben olsam direkt Lord'a yapışırdım bu arada. Bir de elinde Julian var lan.
Bir numaralı birliğiz.
Herkes bir gayzer olamıyor. Değil mi böyle falan. <laughs> Bulaşlar bulaşlar havada uçuyor hocam. Beyzat. Ee, genel bir değinmek istiyorum bu arada. Hani şeye e, attığım işte link videosundan sonraki gelen olumlu yorumlara ve gelen insanlara.
Çelik gibi kemik.
Ee, çok teşekkür ederim. Gerçekten hani geldiğiniz için sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Hani sizinle beraber daha uzun uzun günler, aylar falan beraber geçirmek istediğim çok fazla şey var. İnşallah bunları hep beraber gerçekleştirebiliriz.
Değişik türler arasındaki bir numaralı
Beraber büyüyebiliriz.
Kuleniz yıkıldı.
Aa, mid gitmiş. Ben boş yaparken midim gitmiş. Çık, ben, ben buradan gidiyorum bu arada. Bu da hediyem olsun. Hadi şimdi ikile.
Telolet on.
Efsaneler ölmez.
İşte mi? Benim o Melisa'yı almam lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Melisa çıkarır mı ki kafasını buradan? Vallahi çıkardı.
Kuleniz saldırı altında.
Aha da böyle kafana bir tane indireyim.
Efsaneyim.
Bu adam koridoru isteyecektir. Aynen öyle.
Düşman katledildi.
Ya koridoru yetişemem ama ben en azından e, ikinci dalgayla bir şeyler yapmasını engelleyebilirim.
Kuleniz
Yahu sen niye böyle bir insan oluverdin Badank yahu? Çok ayıp yaptığın şeyler ya. Vallahi billahi çok ayıp ya. Allah'ım. İkile uza ya. Ya uza. Çık git. Hoş. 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 İşte değil mi? Bu, bu, bu fight'ta zararlı ben çıkarım bu arada. Ultisi bir döndü mü yamultur beni. Burada bekleyeceğim. Belki çalıya falan dener diye. Denemedi. Dene la. La dene la.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bunu alayım. Tamam, bir şey değil mi? Bu saatten sonra bana bir şey yapamaz.
Önce emek, sonra yemek.
Hani olsa da bir şey yapamazdı. Kanat bitti ya artık, ben şu an rahatım. Şu an bayağı rahatım. Şimdi savunmaya bir de kain yapacağım. Aslında yansıma zırhı daha mantıklı ya. Ver bana yansıma zırhı ver.
Om telolet om.
Ne diyorsun be? Mükemmel yakaladık bu arada var ya.
Katledildi. Düşman katledildi.
Harbi on numara yakaladık.
Takım arkadaşın katledildi.
Anam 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 anam. Çık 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 çık. Beyzat. Aa iyi mi? Aa, yine benim can doldurmam gerekiyor ki. Can doldurmam lazım. Melisa kritik kasıyor ki bu çok güzel haber. Yani artık yansıma zırhının bütün şeyinden faydalanabilirim. Bütün e, gücünden diyelim faydalanabilirim. İyi de kasmışım. bin dokuz yüz farm. Gel buraya. Ben nereye atladım ya? Ben neredeyim şu an? Ben şu an neredeyim? Ne diyorum be? Change, sakin ol. Change, change, change. Yapma yapma öyle şeyler yapma, çok ayıp. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Hoş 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 hoş. Hoş. La o ne? Ne yaptın sen bana? Harbi anormal bir hasardı bu arada. Saldırı için çıkmayın hocam ya. Bu ne ya? Tam beyinsiz piki var ya. Doldur can doldur. on bir yük var. Yansıma zırhım hala bitmedi. Ultime de dokuz saniye var. Üzgünüm ama oraya ultisiz de giremem. Hani girersem çıkamam, çıkarsam giremem. En en kötü görüş verebilirim diyeceğim. Onda zaten vermele, vermeye bile gerek yokmuş diyebileceğim bir durumdayız şu an.
Tamam. Gayet temiz bir, temiz bir killdi.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Ben çocuğu alırım bu arada. Ama yok. Kötü atladım. Harbi kötü atladım.
Demir gibi kas,
<laughs> Ay vuruşum gidiyor muymuş oradan? Yeni bir bilgi. Ama yansıma zırhım bitmemiş halde girmişim. Kötü olmuş bu. Hani hiç direkt görmedim bile. Ee, Carry Lord'u tutar diye düşünüyorum.
efsaneler
Bizim buradan en az bir kule açmamız gerekiyor. Onu da yapamadık. Hoşla. Kontrol geliyor biz bir saniye sonra. Ama hayır. Aa iyi be. Almış çocuğu. Bir kile bende kalabilir mi artık? Çık aman çık, boş ver çık. Çık ben de bir base atayım ya. Minyona beni kovalıyor. Base atacağım. Hızlısından base atalım. Gardiyan miğferi çıkmayı düşünüyorum şu andan. Çünkü can yenileyemiyorum malum. Ve full tank kasıyorum. Hani şeyle falan. Kendi can yenilememi boş verip işte temel saldırma oranla. Direkt aynen ya. Bu kadar tank kasmışım. Tamamını tanktan devam edelim. Ben bir kulemi açayım o zaman ya. Ne yapıyorum burada ben? Kuleye dön.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Bu da iyi olay. Çıkamadım. Temel saldırı aslan bir ihtimal devam edeceğim de çıkamadım. Kitle kontrol yiyince şey bozuluyor ya malum e, ulti. Çıkarım diye düşündüm. Çıkamadım. <laughs> on üç asist. <laughs> Hadi bir ondan da asist ver. Ondan vermez gerçi. Ona hiç vurmadım. Ay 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 ay. Ya bu nasıl maçtır ya, bu nedir ya, bir şey diyeceğim harbi ne dönüyor şu an, hiçbir şey anlamadım var ya. iki bin on üç Gatot oynuyorum ama aşırı ne bileyim. Bu ne oğlum? <laughs> Kral kral Kufra'yla Kral Kufra'yla kule açıyor. Ya bitirir de. Kime göre neye göre? Kime göre neye göre? Hmm. En azından kazandık diyelim.
M V P bana mı vermiş? Hadi be oradan. Neden? Bir şey diyeceğim, neden? Neden? Kaplumbağa neden? Ulan millet o kadar yırtsın bir yerlerini. <laughs> Aldığım M V P'ye bak. Bir şey diyeyim mi? yüzde yirmi vurmuşum her şeye rağmen. Var ya, iyi vurmuşum ha. yüzde yirmi de hasarda yüzde yirmi vurmuşum. Var ya, ben, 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 ben bu videoyu atarım hacı. Beklenmedik M V P. Şey değil mi? Gizli, işte gizli M V P dedikleri bu oluyor hocam. K D A'ya oynadığım için mi acaba M V P verdi bilmiyorum ama. Hasar da yerinde çünkü. yüzde yirmi de hasar vurmuşum ben. Tank kasmama rağmen bir de. Vallahi güzel maç bence arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.